Çetinkaya ile Doğan Türk Birliği Lefkoşa Şehit Hüseyin Usta Stadı'nda karşılaşıyor. Karşılaşmanın orta hakemi Mehmet Evlat. Çetinkaya atak geliştiriyor. Ceza alanı içerisinde sonuç alamıyor. Çetinkaya takımı atak devam ediyor. Tarkan köşe atışını Derviş kullanıyor. Arka direğe doğru kafa vuruşu, top filelere gidiyor. Kadir'in kafa vuruşuyla top filelerle kucaklaşıyor ve Çetinkaya karşılaşmanın beşinci dakikasında bir sıfır öne geçiyor Doğan Türk Birliği karşısında. İzliyorsunuz. Kadir iyi yükseldi. Vuruşunda topu filelere gönderdi ve Çetinkaya bir sıfır öne geçti Kadir'in golüyle. bir sıfırdan sonra Doğan Türk Birliği'nin beraberlik çabaları savunma kademede. Sağ kanattan Coşkun ortalıyor ileriye. Hakan Altın'ın olduğu noktaya doğru Hakan Altın kaleci Ali'yi de geçiyor. Kale boş. Hakan Altın vuruyor. Eliyle önlüyor Silla. Orta hakem Mehmet Evlat penaltı noktasını gösteriyor. Ve Silla kırmızı kartla oyun dışı kalıyor. Karşılaşmada dokuzuncu dakika. Penaltı atışını Kayhan kullanacak Çetinkaya adına. Karşılaşmada dokuzuncu dakika, Çetinkaya bir sıfır önde. Kayhan topun gerisinde. Kaleci Ali dikkatli kalesinde. Kayhan vuruşunu yapıyor, top filelere gidiyor. Kayhan'ın kullandığı penaltı atışı gole dönüşünce skor iki sıfır oluyor. Çetinkaya Doğan Türk Birliği karşısında farkı ikiye çıkarıyor. iki sıfırdan sonra gelişen Doğan Türk Birliği atağı ceza alanı içerisinde bu kez topu filelere gönderen futbolcu Harun ve skor iki bir oluyor. Dakika on iki, Harun'un golüyle Doğan Türk Birliği farkı bire indiriyor. Skor iki bir oluyor. Derviş'le gelişiyor Çetinkaya atağı. Derviş pasını veriyor. Kayhan'dan aldığı pası bu kez filelere gönderiyor Derviş. Dakika on üç, skor üç bir oluyor. Çetinkaya farkı yeniden ikiye çıkarıyor. Skor üç bir oluyor. İzliyorsunuz, Derviş Kayhan'la paslaşıyor. Dar açıdan topu filelere gönderiyor ve skoru üç bire getiriyor. Fark yeniden ikiye çıkıyor. üç birden sonra Çetinkaya'nın dördüncü gol arayışları. Kayhan vuruyor. Kaleci Ali savunma uzaklaştırıyor sonrasında.
Ceza alanına olsa kafa vuruşu sonuç alamıyor Çetinkaya. Joseph. Joseph topla birlikte Tarkan'a veriyor pasını. Tarkan müsait pozisyonda vuruşunu yapıyor, top filelerde. Dakika otuz. Joseph'in pasında Tarkan filelere gönderiyor topu ve skor dört bir oluyor. Fark üçe çıkıyor. Dakika otuz. Tarkan'ın golüyle skor dört bir oluyor. Karşılaşmanın ilk yarısı Çetinkaya'nın dört bir üstünlüğünde tamamlandı. İkinci yarıdan görüntüleri izliyorsunuz. Coşkun sol kanada çevirdi topu. Sonuç alamıyor Çetinkaya. Joseph çevirdi atağın yönünü. Sağ kanatta Derviş arka direğe ortaladı. Kafa vuruşu, top filelere gidiyor. Hüseyin'in kafa vuruşuyla skor beş bir oluyor. Dakika elli iki. Hüseyin kafayla kaydettiği golle Çetinkaya farkı dörde, skoru beş bire getiriyor elli ikinci dakikada. beş birden sonra Çetinkaya farkı açmak istiyor. Ceza alanı içerisinde Coşkun vuruyor ama dışarıya atıyor topu. Bu kez Doğan Türk Birliği atağı, kaleci İbrahim başarılı. Doğan Türk Birliği ikinci golü arıyor Çetinkaya kalesinde, sonuç alamıyor. Kayhan pasını veriyor sol kanada. Ceza alanı içerisinde hareketlenen futbolcu Hüseyin, top filelere gidiyor. Karşılaşmada altmış beşinci dakika Hüseyin'in kaydettiği golle skor altı bir oluyor, fark beşe çıkıyor. Çetinkaya Hüseyin'in golüyle farkı beşe çıkarıyor, skor altı bir oluyor. altı birden sonra Doğan Türk Birliği ikinci gol çabasını sürdürüyor. Ceza alanında kaleci İbrahim başarılı. Çetinkaya farkı altıya çıkarmak istiyor. Ceza alanı içerisinde Joseph vuruyor ama dışarıya atıyor topu. Sağ kanatta hareketlenen futbolcu Kemal ortasını yapıyor. Kaleci Ali yumrukluyor topu. Atak devam ediyor. Ceza alanı içerisinde tehlikeli pozisyon. Top filelere gidiyor. Kadir topu filelere gönderen futbolcu. Fark altıya çıkıyor. Skor yedi bir oluyor Çetinkaya lehine. Maçta artık son anlar. Doğan Türk Birliği'nin cılız atakları sonucu değiştirmiyor. Çetinkaya atak geliştiriyor yeniden. sekizinci golü bulmak istiyor. Çetinkaya futbolcuları sonuç alamıyor. Devrim korner atıyor.